Kanalıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş, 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 hoş. Evet, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben YouTube videosunu telefonumla çektiğim için tam olarak nerede olduğumuzu bilemiyorum ama şu şekilde kameraya bakarak konuşacağım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sanki aslında evde sohbet edip makyaj yapıyormuşuz gibi bir hava olsun istedim. Umarım istediğim havayı yakalayabiliyorumdur. Saçlarımı böyle saçma sapan topladım. Yanımda ayna var, ona bakıyorum. Bugün ne yapıyoruz? Black Friday indiriminden aldığım kozmetik ürünlerle ilk defa sizlerle makyaj yapacağız. Hem ürünlere bakacağız, nasıl, gerçekten güzel mi? Yüzde nasıl duruyor, performansları güzel mi? İlk defa sizinle birlikte o ürünleri deneyeceğim. Hemen başlıyoruz. Önce ürünlerimi göstereyim. MAC'in bu Strobe Cream'i var. YSL'in bu Lash Clash maskarası var. Kahverengi olan. Bu Flormar'ın pembe aydınlatıcısı. MAC'ten iki tane dudak kalemi. Yine Flormar'ın kaş sabitleyicisi. Ve bir tane Macximal yeni seriden ruj. Bir de Flormar'ın bu güzel göz kalemi. Şimdi hemen başlıyoruz makyaja. Sıkmak istemiyorum asla sizi. Birazcık yeşil çaylı karışımımdan içeyim. Ben şimdi önce bir gözlerimi biliyorsunuz nötrleyerek başlıyorum. Sizi hiç sıkmamak adına bu adımları hızlıca geçiyor olacağım. Hemen gözümün üstünü dağıtıyorum. Daha sonra sabitliyorum ve şu kalemle başlıyoruz. Bu ürünleri Instagram'a da çekeceğim ama orada sadece göstereceğim. Burada ayrıntılı, özellikle ayrıntılı bahsetmek istiyorum sizlerle. Şimdi öncelikle Flormar'ın bu Extreme Tattoo. Flormar'ın bu Extreme Tattoo kalemlerinin bende aslında mürdüm rengi var. Hatta iki tane. Aldığım, çok kullandığım iki kalem bu benim. Gerçekten yerlerinden oynamıyorlar. Ben genelde gözümün, göz kapağımın içine sürüyorum. Göz rengini değiştirsin diye. Asla alta transfer olmuyor ve çok güzel. Fakat indirimde bu rengini bulamadığım için dedim ki hadi şu bakır rengini bir deneyeyim. Görüyorsunuz, sizinle birlikte açıyorum ürünleri. Hala açmadım zaten. Nefret ediyorum ürünü açmaktan çünkü ben açamıyorum. Çok beceriksizim bu konularda. Gıcık oluyorum kendime. Yapılması gerekenleri yaptım. Kalemi açtım, geldim. Önce bir elimde rengine bakayım.
Bu bayağı kahveymiş ama. Bunun bende kahverengisi de var bu arada. Şöyle bronz. Elime de ne kadar güzel. <laughs> Ne kadar güzel görünüyor. Şöyle bir rengi var arkadaşlar. Şimdi bunu gözüme uygulayacağım. Bir kere sürümü çok yumuşak bu kalemlerin. Ben bunu daha da böyle sarı alt tonlu falan zannetmişim. Ben daha gold etkili zannetmiştim. Ama bayağı kahverengiymiş. Fakat bunu bence dağıtalım biz. Çok yumuşak bir kalem. Gerçekten sürümü çok güzel. Rengi de çok güzelmiş. Bu göz rengini değiştirecek kalemlerden ki değiştirdi. Hemen değiştirdi göz rengimi. Bir tık daha açtı fark ettiyseniz eğer. Ya umarım bu çektiğim video güzel olur. İlk defa böyle çekiyorum. Şimdi siz buradan beni görüyorsunuz. Ben de karşımdan bilgisayara bakıyorum. Düzgün görünüyor muyum diye. Bir dağıtalım şöyle. Dağılımı da kolay sürümü gibi. Bak hemen oturdu zaten, görüyor musun? Kalem o kadar iyi ki. Ya bu Flormar'ın bu Extreme Tattoo'ları hem fiyat olarak çok iyi, hem gerçekten çok kaliteliler. Bence Flormar'ın zaten birçok ürünü çok kaliteli bu arada. Sadece göz kalemi değil. Biraz daha böyle bir süreyim. Dağıtmaya çabalayalım. Hemen hızlı davranalım. Evet, bunu da çok beğendim. Yani çok güzel bir kahve. Gerçekten çok hoş görüyorsunuz. Bir bakacağım. Acaba şey mi ya? Net görüyor musunuz beni? Hava bayağı kapattı bu arada Antalya'da. Böyle 2-3 gündür fırtına var. Işık açıp geleyim olmazsa. Bu kalem birazcık MAC'in Teddy göz kalemi var ya, ona benziyor bence. Böyle sedefli gibi yansımalar var içinde gold. Çok güzel. Bunu hızlıca hemen bir dağıtmaya çalışayım. Diğeri çok dağılmadı. Çünkü hemen sabitleniyor. Yani eğer waterproof bir göz kalemi arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Siyahını falan da alabilirsiniz. İndirimde daha da uygun fiyata geliyor. Buna yoğun sürdüm. Buna da yoğun süreceğim şimdi birazcık. Çok güzel. Göz kapağımın içine de sürüyorum hemen. Şimdi MAC'in Strobe Cream'ine geçelim. Ben ilk defa bu ürünü kullanacağım arkadaşlar bu arada. Daha önce hiç kullanmadım. L'Oreal'in Glotion'unu kullanıyorum uzun süredir. Ama bunu çok merak ediyordum. Şimdi önce bunu cildime uygulayacağım. Yapısına bakalım. Ben bu arada kesinlikle pembe alt tonlu böyle aydınlatıcıları daha çok seviyorum. Bu hem nemlendiriyor bildiğim kadarıyla hem aydınlatıyor. Aydınlık veriyor cilde.
Birazdan yüzüme BB krem uygulayacağım için şimdi bunu uyguluyorum. Yüzüm yesin BB krem sürene kadar. Evet, çok güzel, çok doğal bir ışıltı elde ettik gördüğünüz gibi. Daha böyle yansımaları daha güzel sanki Glotion'a göre ya. Ama yağlı yağsız kısmını anlayamadım. Bu arada arkadaşlar konuyla alakası ama hemen bir şey söylemek istiyorum. Şuradaki bebek saçlarımı görüyorsunuz değil mi? Ne kadar çok çıktı. Burası benim bu kadar yoğun değildi. Bunu sağladığım ürünü size göstermek istiyorum. Çünkü şu kadar kullandım bakın. Yani ürünün hemen hemen yarısını kullandım. Ne kadardır kullanıyorum? 2 aydır kullanıyorumdur herhalde yani. Tam hatırlamıyorum ama. Ürün gerçekten çok güzel ve hakikaten şu bebek saçlarımı böyle hayvan gibi çıkarttı. Know'un bir ürünü bu. Burada reklam yok. Bu arada ürünü bana göndermişti firma, marka. Gerçekten çok beğenirsiniz. Bu ürünü tavsiye ediyorum. Biberiye suyu saç çıkartmak isteyenler baksınlar. Hemen makyaja geri dönüyorum. Çok beğendim. Çok güzel. Glotion'dan ne farkı var çok anlamadım. Bu ilk izlenim olduğu için. Ama cildimi nemlendirdi. Yağlı bir his bırakmadı. Onu söyleyebilirim. Biraz fazla sürdüm sanırım ben bu ürünü. Çok merak ettiğim bir ürüne geçiyoruz arkadaşlar. Bu ürünü gerçekten aşırı merak ediyorum. Önce kirpiklerimi kıvırayım. Pardon, ondan önce başka bir ürün göstereceğim. Bir dakika. Heyecan yaptım. Bu arada kirpik kıvırıcı için kesinlikle MAC'i tavsiye ederim. Bir tane alın, ömürlük olsun diyorsanız zaten yanında şöyle yedek lastiğini de gönderiyorlar. <laughs> Araba lastiği gibi oldu biraz ama. Önce Flormar'ın bu aydınlatıcısını gözümüze sürelim. Ondan sonra çok merak ettiğim ürüne geçelim. Yves Saint Laurent'in maskarasını çok merak ediyorum. Onu da ilk kez birlikte deneyeceğiz ve ben onu alalı bir hafta falan oldu galiba. Açamıyorum. Açamıyorum. Birisi benim için açsın şunları lütfen. Açamıyorum ve gıcık oluyorum ya. Şimdi elimde yağlandı ya scrub kremi sürdüğüm için. Hadi. Şöyle açmaya çalışıyorum. Bakar mısınız? Şöyle. Tırnaklar da uzun. Aa. Aa, hadi. Hadi. Şimdi bu ürünün bende aslında gold rengi de var. Şöyle gold rengi de var. Bundan çok memnun olduğum için ve ben genelde pembe alt tonlu aydınlatıcıları sevdiğim için bunu almak istedim. Ürün çok pratik olduğu için çok kullanışlı gerçekten. Hemen fıt fıt yapıp çıkıyorsun. Göz pınarlarımızla başlayalım.
Yani çok güzel oldu gerçekten. Kahveyle de güzel bütünleşti. Göz kalemiyle. Hemen şuralara, kaş altına da uyguluyorum. Zaten bu üründen eminim beğeneceğimden. Biraz fazla pembelik bıraktığı için elimle şöyle bir dağıtayım. Ama zaten ben mağazada bakmıştım. Hatta biraz şuralara da getirip parmağımla dağıtabilirim bu ürünü. Bütünlük sağlasın diye. Şuralarıma kadar getirebilirim. Pratik bir makyaj olacak. Çok güzel oldu gözüm bence. Yani çok beğendim bu ürünü. Zaten beğeneceğimi biliyordum. Gerçekten çok güzel. Hakikaten çok hoş. Şimdi dayanamayacağım artık. Şu gözüme birazdan yapacağım makyaj. Gerçekten dayanamayacağım. Bir an önce bu maskarayı denemek istiyorum. Birlikte deneyelim istedim ilk izlenim için. Bir kere paketlemesi çok şık. Ben öyle her ürünün paketlemesini beğenmiyorum ama bu nedir ya? Bu paketlemeden bildiğin asillik akıyor arkadaş. Ürün çok iri bu arada. Yves Saint Laurent'in paketlemeleri, yani rujuna da baktım Sephora'da. Böyle büyük. O yüzden <laughs> çok güzel. Yani böyle hani dolduruyor eline, anladın mı? Ve gerçekten bir şey almış gibi hissediyorsun. Bu arada bende MAC'in bu kahverengi rimeli de var. Bu da var. Yves Saint Laurent. Bu ikisini karşılaştıracağız arkadaşlar birlikte. Ama önce Yves Saint Laurent'e bir sürelim artık. Öve öve bitirilemedi. Öve öve bitirilemedi. Yani neymiş Allah aşkına bir görelim yani. Şöyle süreceğim. Evet, şimdi ilk izlenim olarak. Bir kere maskarası gördüğünüz gibi kıl fırça, saç fırçası gibi. Kirpikleri çok güzel kavruyor ve tek tek hepsine müdahale ediyor. Çünkü fırçası çok güzel. Buna çok elverişli. Bazısı fırçasını büyük bulmuştu. Ben beğendim. Bence büyük değil. Çok güzel oturuyor kirpiğe. Keşke diğer gözüme MAC'i sürseydim ya. Of. Ne güzel şurada ikisine bakıvermiş olurduk. İlk etkisi, ilk katı güzel. Baya güzel. Şimdi bunun rengi kızıl kahve olduğu için özellikle benim gibi yeşile dönük, ela gibi gözleri iyice belirginleştiriyor. Ya göz rengini daha çok ortaya çıkarıyor. Çünkü rengi kızıl kahve gibi. Aslında bence bu rimelin olayı bu galiba.
Bir uzatma yapmadı, herhangi bir uzatma şu an bende. Daha çok hacimli gösteriyor. Hacim katıyor. Çünkü benim bazı rimellerle yani kirpiğim kaşıma değiyor. O kadar uzatan rimeller oluyor ki. Bunun uzatmaktan ziyade hacim veren bir etkisi var. Ama gerçekten böyle takma kirpik takmışsınızcasına bir etkisi var, evet. Ama ben bir tık daha uzatmasını isterdim. Ne çok şey istiyoruz biz kadınlarda, değil mi? Ama ne yapabilirim? Güzel ya. Evet, güzelmiş. Güzelsin. Sen güzelsin. Güzelsin. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu an yani ay bir ekranda bir kaşım yukarıda bir kaşım aşağıda çıkıyor. Sinir oluyorum şu an <laughs> bilgisayar ekranından bakıyorum ya. Aa, şöyle botoks yaptırtmayın bana. Bir şey söyleyeceğim. Yani şu yaptığım makyaja bakar mısınız? Zaten takma kirpik gibi görünüyor gerçekten. Ve yani rengi o kadar güzel ki kızıl kahvesi. Göz rengine çok güzel bir dokunuş yapıyor. Çok beğendim. Bu rimeli beğenmemeliydim. Çünkü artık sürekli indirim kovalamak zorunda kalacağım. Çok güzel bir rimel ya işte. Bunu ancak biz kadınlar anlayabiliriz. Bir erkek bunu anlamaz mesela. Falan yapar herhalde. Şimdi diğer gözüne aydınlatıcı sürmeyi unuttun Merve dediğinizi duyar gibiyim. Evet, rimelin etkisine kapılıp unuttum. Şimdi ben şu gözümün üstüne de süreyim. Ama önce size BB krem göstermek istiyorum. Adını unuttuğum ama mutlaka açıklamalara yazacağım. Şu BB kremini uygulayacağım şimdi yüzüme. Bu bir Kore markası. Bana hediye olarak gönderdiler markadan denemem için. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Bununla zaten bir Instagram'a Reels da çektim. Şimdi görüyorsunuz cildimde hiçbir şey yoktu. Şimdi böyle bunu uygulayacağım. Aslında siz görün diye uyguluyorum. Normalde bu yoktu. Bıçağıyla dağıtıyoruz.
Bu ürünün kapatıcılığı bence çok ideal. Bakın sivilcemi kapatmadım. Gördüğünüz gibi bu ürünle kapattım. Ekstra bir kapatıcı uygulamadım. Tenle güzel bütünleşen, asla böyle kokma mokma yapmayan yani. <laughs> Kokma mokma ne demek ya? Bence kapatıcılığı çok ideal. Yani ben bir üründen daha büyük bir kapatıcılık beklemiyorum açıkçası. O kadar ekranın dibine girmişim ki yani izlediğim videolarda gıcık oldum kendime. Azıcık uzaktan çeksem daha iyi olurmuş. Şöyle bütün görüyorsunuz, çok güzel. Yani bu ışıl ışıl parlamayı ciltte tabii ki Strobe Cream de veriyor ama BB kremi tek başına uyguladığınız zaman da çok güzel bir hafif ışıltısı oluyor ciltte. Ben storylerimi bugün inşallah öne çıkanlara koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi Flormar'ın bu kaş sabitleyicisini deneyeceğiz. Aslında benim favori bir kaş sabitleyicim var. O da hemen denemek için aldım. Çünkü Benefit'im bitti ve tekrar alamadım indirimde başka şeyler aldığım için. Neden bu benim favorim? Çünkü benim kaşlarım kalın telli arkadaşlar ve birazcık... Aa, bu böyleymiş. Ay ben bunu fırçalı zannetmiştim ya. Ne kadar gerçek bir ilk izlenim videosu. Ya umarım severim. Şöyle şöyle ucuna getiriyorsunuz. Ya hiç ben hoşlanmadım ama bakalım. Önyargılı davranmayayım. Umarım sabitlemesi güzeldir. Her neyse benim kaşlarım aslında çok pratikmiş ama gene de tarak tercih ederdim. Kaşlarım kalın telli arkadaşlar ve inatçı. Araları boş. Çok güzel kaşlarım var gibi görünüyor ama araları da boşluklu. Çok aslında kolay kaşlarım yok ve her kaş sabitleyicisi kaşımı sabitleyerek tutmuyor. Ve şunu söyleyeyim. Bazı kaş sabitleyicileri ağdalanma yapıyor. Bundan hoşlanmıyorum. Şimdi kaşı sabitledim. Yani beğenmedim ben bu ürünü. Bir kere bu ürünü ben hep Görkem Karman'da görüyordum. Çok öneriyordu ama neyini öneriyor anlamadım. Bir kere kaşımı hiç sertleştirmedi. Şimdi tekrar sizinle biraz daha şu kaşımı uygulayacağım. Gerçekten ben onun favorisi diye hatırlıyorum. Aklımda kalmıştı. Ve öyle gördüğüm için hadi dedim alayım. O çünkü çok böyle güzel ürünler öneriyor gerçekten ama Kaşımı sertleştirmedi. Belki de sertleştirmeden çok güzel sabitleyecektir, bilmiyorum. Çok zannetmiyorum. Dediğim gibi pek beğenmedim bu ürünü. Ama sonraki denemelerimde Instagram'da mutlaka paylaşırım. Uzun süreçte de beğenip beğenmediğimi mutlaka sizlere söylerim. Şimdi ne kaldı geriye? Rujumuz kaldı ve dudak kalemleri kaldı. MAC'ten şöyle MAC'in yeni çıkardığı dudak kalemlerinden aldım arkadaşlar. Sweet Talk şöyle bir çok güzel. Bu renk dudak kalemim zaten yoktu. Gül kurusu gibi böyle çok güzel bir pembe tonunda. Ve Beıge Turner bu dudak kalemi bayağı bir şey oldu. Öne çıkanlarda oldu yani. Beğenilen bir renk oldu. Aa, bu mat. Yo, aynıymış. Bir tane daha var Greige diye. O da böyle gri alt tonlu. Onu da bulursam almak istiyorum. Çünkü dudak kalemi çok seviyorum. Kız nasıl kapattınız bunu? Çok güzel bir renk. Böyle hafif kahve gibi, nude gibi gerçekten acayip beğendim bu rengi de. Çok hoş. Şimdi bizim süreceğimiz renk biraz daha gül kurusu gibi olduğu için Sweet Talk'u deneyeceğim dudaklarımda. Önce bununla biz şöyle çerçeveleyelim dudakları. Tabii ki ben rujun rengine baktım. Zaten daha önce MAC'e gittiğimde bakarak almıştım. Biraz kötü sürdüm. Çok güzel. Ya zaten MAC'in bir ürününün kötü olma ihtimalim ben olduğuna pek inanmıyorum. Çok beğendim ve kesinlikle ihtiyacım olan bir dudak kalemiydi bu benim. Şey beni sinir etti ya. Şimdi ekranı bilgisayara yansıtıyorum. Bir yandan da görüntümü kontrol ediyorum sizlere gösterirken yamuk yumuk durmayayım diye. Sürekli atıyor ekrandan. Sürekli atıyor, gıcık oldum. Sürekli durduruyorum videoyu, onu düzeltiyorum. Sonra tekrar devam ediyorum. Beni sinir etti bu durum.
Kalemini çok beğendim. Kesinlikle favorim yani. Çok çok iyi ya, rengi çok güzel. Müthiş. Serisinin Sleek Satin serisinden Sting Pretty rengini deniyoruz şimdi arkadaşlar. Bu rujlar hem yanağa hem dudağa uygulanabiliyor. O yüzden bunu yanağıma da allık olarak uygulayacağım. Gördüğünüz gibi açıl be, açıl be. <laughs> Ay sinirlendim. Hem yanağa hem dudağa uygulanabiliyor bunlar. O yüzden bunu yanağıma da uygulayacağım. Yüzüme kontür yapmadım. Kontür yapalım mı? Şimdi cevap verebilecek misiniz gibi. Ben yapın dediğinizi duyar gibiyim ama. Yap yap dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi renge bakalım. Allah. Haydarin narin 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 nay. Buraya böyle bir efekt lazım. Çünkü nedir o? Ha. Ha. Bir kere mükemmel kokuyor arkadaşlar bu rujlar. Yani inanılmaz güzel kokuyor. Çok güzel bir gül kurusu ama gördüğünüz gibi saten. Ve dudakları çok nemli tutuyor bu rujlar. Nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Ben de 2-3 tane daha var bunlardan. Yani bu seriden. İsterseniz hepsini tek tek deneriz. Maximal'lar diğerlerine göre, yani diğer MAC rujlara göre hem daha büyükler. Görüyorsunuz. Gramaj olarak kesinlikle daha büyük. Büyük ve gerçekten bu yenilenen formülasyonları çok güzel. Aa kız. Biraz diksiyon çalışsam iyi olacak. O yüzden bu yeni seri hakikaten çok güzel. Bende mat seriden de var. Sleek Satin seriden de var. Ve bu rujun rengi. Bakın gözümün üstüne sürdüğüm aydınlatıcıyla ruj, kahverengi, kalem hepsi ne kadar uyumlu olmuş. Resmen hani böyle bir makyaj çantası yapsam bu renkleri kesinlikle makyaj çantama ilk ekleyeceğim ürünlerden olurdu. Hepsi de çok güzel çıktı. Sadece şu kaş sabitleyicisi dışında. Bu mesela hala yumuşak, sertleşmemiş ama bu benim kaşımı düşürür. Yani mesela kahküllerimi açtığım zaman, şekillendirdiğim zaman bu şekilde kalmayacağını düşünüyorum ama onu da deneyeceğiz. Ne zorluklarda çekim yapıyorum bir bilseniz. Şimdi yanaklara da uygulayacağız. Ben rengi çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Hatta ben bu renkle Instagram'a Reels atmıştım. Böyle daha kahverengi bir tonla hatırlarsanız. Orada hem göz üstüme hem yanaklarıma, bütün yüzüme bu ürünü uygulamıştım.
Yine şu fırçayla uygulayacağım. Bu fırçayı da arkadaşlar, bu bir sürü fırçam var. Şu fırçadan başka bir şey kullanmıyorum. O kadar güzel ki fırçası. Bu Eclipse'den almıştım. Hatta indirimde bir daha alasım var. Bir türlü denk gelemedim. Yani çok bilmiyorum, ben aşırı beğendim. Hem rujun rengini, zaten yapılarını çok beğeniyorum. Rengi muhteşem güzelmiş. Bana da gül kurusu çok yakışır. Bence bu renk hem esmerlere de yakışır, beyaz tenlilere de yakışır. Biraz burnuma azıcık daha uygulayacağım ya. Çok beğendim rengi. Ya nasıl gözümün üstüyle güzel böyle uyumlu bir hal aldı, farkında mısınız? Çok güzel oldu makyaj bence. Kontür uygulaması yapmayacağım. Bu yanaklarla olayı bitireceğim. Biraz yukarı taşıyalım şuralara. Bence kontüre gerek yok. Sizce var mı? Bu arada makyajla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ürünlerle ilgili merak ettiğiniz sorularınız varsa lütfen aşağı yorum olarak yazın. Şöyle bir... Ya çok beğendim makyajı. Çok hoşuma gitti. Aslında makyajım bitti. Saçlarımı falan bir salayım. Hatta saçlarımı bir düzelteyim. Nasıl buldunuz? Makyajı beğendiniz mi? Ay kız 2 dakika topladım saçımı, kafam ağrımış. Saçlarım. <laughs> Durun saçlarımı da düzelteyim de son halimi bir görelim yani. Böyle olmasın. Geliyorum hemen. Yüz yogasına başlamaya karar verdim. Düzenli olarak tabii ki. Yani arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Saçım kirpiğime yapıştı. Ve şu an çıkmıyor kirpiğimden. Bu nasıl yapıştı ya? Ve nasıl çıkacak? Ve saç gözümün içine giriyor. Aa. Kirpiğimi koparmasa bari. Aa, tamam çıkarttım. Ay, bir an ne yapacağım dedim. <laughs> Şunu bir de son dokunuş olarak Şu aydınlatıcıyı burun ucuna tabii ki buraya uygulayalım. Bunları unuttuk çünkü, yani unuttum ben. Evet. Makyajım bitti arkadaşlar. Saçımla çok uğraşmayacağım. Önünü bir türlü beğen. Bir anda böyle makyaj yapmaya karar veririz ve karşılıklı gayet <laughs> doğal, o anlık gelişen, sadece malzemelerle alakalı sohbet ederiz ya, işte öyle bir video olmasını amaçladım. Hangi ürünleri beğendiniz? Sizin favoriniz hangisi? Siz bu ürünlerden hangisini almayı düşünürsünüz? Aşağı yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Yorumlarınızı hem Instagram'dan hem TikTok'tan takip edebilirsiniz. Adresleri de buraya bırakıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda çekmeyi düşündüğüm şey sürpriz olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Dayanamadım. Göz içine de sürdüm. Videoyu kapatınca dedim ki siz de bunu görmelisiniz. Yani göz içinde de mükemmel güzel oldu ya.